Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fermente e, probiyotik lahana turşusu e, Almanların sauerkraut'ını nasıl hazırladığımı göstereceğim. Bunu daha önceden hazırlamıştım. E, şöyle muhteşem bir şey. B on iki vitaminleri açısından e, çok zengin. Kalorisi de çok düşük. İçerisinde e, yalnız e, tuz var. Bu bitmek üzere. Onun için yenisini yapacağım. Akşamdan küçücük küçücük doğramış olduğum lahanamın, e, üzerine bir yemek kaşığı tuzu serperek şu şekilde ovuyor, ovdum. E, şöyle göreceksiniz. Görüyorsunuz suyu çıkıyor. Suyu çıkıyor. Bu olmuş demektir. Yani, e, kavanoza girme zamanı geldi. Şimdi kavanoza sıkı sıkı yerleştirmem gerekiyor. Şöyle bir litrelik bir kavanozum var. Bu muhtemelen ikinci kavanoza da ihtiyacım olacak. Şöyle elinizin girebileceği bir kavanoz olursa yerleştirmeniz. Şöyle sularını sıkıyorum. Akşamdan hazırladım. Kapağını kapattım. Bir baş lahanam bu. Muhteşem. Bu bir ay falan, dört kişilik aileye salataların üzerine konulması için yeterli. Şöyle güzelce suyunu görüyorsunuz. Sıkıyorum. O suya ihtiyacım yok. Bitmek üzere. Çok sıkı yerleştirmeniz gerekiyor. Şöyle. Evet, bu yeterli. Ve bunun kapağını fazla sıkı bir şekilde kapatmayacağım. Şöyle koyuyorum.
Altına bir tabak koyup karanlık, e, mutfağın karanlık bir yerinde beş altı gün bekliyorum. Biraz suları akıyor. E, havasını çıkartmanız için bir kaşık yardımı gerekli. E, iktirdikten sonra tekrar karanlık yerde bekletebilirsiniz. Bu da mor lahana. <laughs> Muhteşem bir şey. E, görüyorsunuz fermente oldu. E, akşamdan hazırladım. Yine bu da aynısı. Mor lahana ve tuz. Bir yemek kaşığı tuz. <laughs> Bu sauerkraut'umun önceden hazırlamış olduğum, bitmek üzere dediğim, e, muhteşem bir şey. Marul salatasının üzerine, domates salatasının üzerine, sandviçlerinizin arasına koyabilirsiniz. Yağ koymanıza hiç gerek yok. E, bu mor lahanam, bu beyaz lahanamın fermente probiyotik, e, lahana turşuları. Afiyet olsun.